Kuşpınar City oyuncularıyla birlikteyiz. Harun, ilk önce senden başlayayım. Maça çok iyi başladınız diyemem. Zor bir maçtı. Karşı takım agresif ve sert bir oyun ortaya koydu. Siz ona rağmen kazanmayı bildiniz. Senin kısa bir görüşünü alayım maç hakkında.
Karşı takımın fizik yönü çok kuvvetliydi. Yani ileride top yapmakta zorlandık ilk dakikalar. İlk dakikalar Okan'ın korner golüyle bir tane gol bulduk. Sonra ikinci yarı oyunu biraz daha toparladık. Tek paslarla kaleye doğru gitmeye başladık. Sonrasında gol geldi zaten. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. bir bir.
Harun sen çok zayıfsın oğlum bugün.
İleri, ileriki maçlara bakacağız.
Okan, sen de bugün çok güzel bir oyun ortaya koydun. İlk gol attın kornerden, harika bir goldü. Son dakikalarda yaptığın asistle de maçın kazanılmasında en büyük role sahip oldun. Senin de kısa bir görüşünü alayım.
Ya bugün adamlar fiziken bizden güçlüydü. Ona rağmen attık iki tane gol. Kazanmayı bildik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Harun iyi röportaj veriyor. Onu da tebrik ediyorum buradan. Ee, bir de Bayram. Bayram'ın bugün gelemedi. Asistini haftaya bekliyorum.
Tebrikler arkadaş.
Bir de olayı duydunuz mu? Batıkan bu maç gelemedi. Haftaki maçta oynayacak.